Galatasaray'dan Keita Balde bombası. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk yarışının uzağında kalan Galatasaray 2022-23 sezonuyla Cumhuriyet'in 100. yılını şampiyon olarak tamamlamak istiyor. Transfer çalışmalarını da bu doğrultuda sıklaştıran Sarı Kırmızılılar için İtalya'dan bir iddia geldi. Gianluca Di Marzio'nun haberine göre Galatasaray, Cagliari'nin Serie B'ye düşmesinin ardından serbest kalan Keita Balde ile ilgileniyor. Geçtiğimiz sezonun başında Monaco'dan ayrılarak Cagliari'ye bir yıl opsiyonlu olmak üzere 2 yıllık imza atan Senegalli Yıldız kariyerinde Lazio, Monaco ve Inter gibi Avrupa'nın elit ekiplerinde forma giydi. Cimbom'un Seferovic'in alternatifi olarak kadroya katmak istediği Balde geçen sezon 26 maçta forma giydi ve 3 gol 2 asistlik performans sergiledi. 2017 yazında Lazio forması giydiği sıralarda büyük sükse yaparak 30 milyon euroya Monaco'nun yolunu tutan Keita Balde için kariyeri boyunca ödenen toplam bonservis bedeli ise 37 milyon euro. Galatasaray'ın 27 yaşındaki Balde'yi ikna etmesi halinde Senegalli santraforla 3 yıllık sözleşme imzalaması bekleniyor.
Bafetimbi Gomis'ten teknik ekibe hayat öpücüğü. Spor Toto Süper Lig'e ortalama bir başlangıç yapan Galatasaray sezonun 3. haftasında Ümraniyespor'a konuk oldu. Zorlu maçta zor olsa da kazanmayı bilen Sarı Kırmızılılar Ümraniye'ye karşı etkisiz görünen bir futbolla 3 puan alarak Süper Lig'deki 3. maçında ikinci galibiyetine ulaştı. Ümraniye karşısında kazanarak moral bulan Sarı Kırmızılar gelecek Süper Lig maçında 28 Ağustos Pazar günü saat 21.45'te Trabzonspor'a konuk olacak. Cimbom bu maçı da kazanarak galibiyet serisi oluşturmak istiyor. A Spor'da yayınlanan takım oyunu programına katılan ünlü yorumcular Sarı Kırmızıların Ümraniye karşısında elde ettiği 3 puan için geçen seneki Galatasaray'ı hatırlatan bir maçtı. Okan Buruk'un yaptığı oyuncu değişiklikleri dikkat çekiciydi. Yunus Akgün daha çıkmadan hemen önce tehlikeli bir pozisyon yaratmasına rağmen Okan Buruk Yunus'u çıkardı. Yerine giren isim ise bu ligde sadece tesadüfen oynayabilen ve Galatasaray'la uzaktan yakından ilgisi olmaması gereken Barış Alper Yılmaz'dı. Gomis tamamen kişisel becerisiyle attığı golle takımı kurtardı. Puan kaybı olsaydı Okan Buruk için istifa çanları çalabilirdi. Gomis ciddi anlamda teknik ekibe hayat verdi İfadeleri kullanıldı. Galatasaray şimdiden Trabzonspor karşısında alacağı 3 puana odaklandı. Peki sizce Galatasaray Trabzon'u da yenip galibiyet serisi oluşturabilir mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir.
GALATASARAY'DAN son dakika transfer haberi. Kadrosunu iki stoperle güçlendirmek üzere kolları sıvayan Galatasaray flash bir ismi daha gündemine aldı. Zürih forması giyen ve gelecekte kendisinden çok şey beklenen 20 yaşındaki İsviçreli Besir Omeragic için görüşmeler başladı. Victor Nelsson ile Luyindama'nın satılması ihtimaline karşın iki stoper takviyesi birden yapmaya hazırlanan Galatasaray geniş bir liste üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu doğrultuda Aslan'ın gündemine gelen son isim İsviçre'den oldu. Bosna Hersek kökenli İsviçre vatandaşı 20 yaşındaki Besir Omeragic, Cimbom'un radarına takıldı. 1.87 boyundaki savunmacı hem stoper hem de ön libero olarak görev yapabiliyor ve genç yaşına rağmen şimdiden 4 kez İsviçre milli takımında oynadı. Yakın gelecekte Avrupa devlerinde forma giyebilecek bir potansiyele sahip olduğu belirtilen Omeragic'in piyasa değeri şu an için tam 8 milyon euro. Galatasaray yönetimi bu transfer için 5 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Sarı Kırmızıların genç oyuncuyla prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi. Ancak Milan'da dahil olmak üzere Avrupa'nın önemli kulüplerinden Omeragic'e ilgi olması Galatasaray'ın işini zorlaştırıyor. Kulübü Zürih, oyuncudan maksimum gelir elde edebilmek amacıyla tok satıcıyı oynuyor. Fakat aynı zamanda İsviçreli futbolcunun kulübüyle sadece bir yıllık kontratı kaldı ve kış dönemi gelmeden bu satış gerçekleşmezse Zürih cephesi sezon sonunda hiçbir şey kazanamadan oyuncusunu elden kaçırabilir. Galatasaray da bu durumu bir avantaja çevirmeye çalışıyor. Galatasaray dünya devlerini solladı. Aslan dünyanın gündemine girdi. İnternette en çok aranan kulüpler listesi yayınlandı ve Sarı Kırmızılıların sıralamadaki yeri dikkat çekti. Yaptığı son transferlerle adından söz ettiren Cimbom, Avrupa'nın dev kulüplerini geride bıraktı. Öte yandan Galatasaray, ezeli rakipleri Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de önünde yer alarak Türkiye'de ilk beşe girebilen tek takım oldu. İşte o sıralama. Süper Lig devi Galatasaray dünyanın gündeminde yer alıyor. Akşamın derlediği listenin ilk sırasında 28 milyon 500 bin aranma ile İngiliz devi Manchester United bulunuyor. İngiliz devini 26 milyon 100 bin ile Real Madrid takip etti. Üçüncü basamak ise 21 milyon 300 bin ile Brezilya temsilcisi Palmeiras'a ait. Galatasaray ise listede 4. sırada yer alıyor. Sarı Kırmızılar tüm dünyada 21 milyon 200 bin aranma ile birçok Avrupa ekibini geride bıraktı. Juventus, Barcelona, Bayern Münih, Chelsea, Liverpool gibi kulüpler Aslan'ın gerisinde kaldı. Kerem Aktürkoğlu'nun menajerinden transfer açıklaması.
Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun geleceği merak edilirken yıldız futbolcunun menajeri Doktor Erkut Söğüt dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Milli futbolcuya övgü dolu sözler sarf eden Erkut Söğüt, Kerem Aktürkoğlu'na çok ilgi var. Bir gün en iyi takımlarda oynayacağına eminim dedi. Tribal Futbol'a konuşan Doktor Erkut Söğüt, Kerem Aktürkoğlu'na çok ilgi olduğunu belirterek, Türkiye 4. liginden geldi. Başakşehir'deydi ama A takımda oynama fırsatı bulamadı. Yani alt liglerde 3 yıl oynadı ve sonra Galatasaray'a geldi. Yavaş yavaş onu takıma adapte ettiler ve bu yıl Galatasaray ve Türkiye için ilk 11'de yer aldı. Türkiye Ligi'nde en çok resmi maça çıkan oyuncu oldu. Zihniyet açısından inanılmaz bir çocuk. Her zaman gelişmek ister. Onunla çalıştığım için gerçekten mutluyum dedi. Milli futbolcunun Premier Lig'de forma giyip giyemeyeceği hakkında ise Erkut Söğüt, bir gün oynayacak. Bugün doğru zaman mı bilmiyorum. Ben bir futbol uzmanı değilim. Hangi ligde oynayabileceğini asla yargılayıp söylemem. Ben daha çok sözleşmeler ve marka oluşturma konusunda uzmanım. Ekibimde bu işler için uzmanlar var. Onun her geçen gün geliştiğini söyleyebilirim sözlerini dile getirdi. Kerem Aktürkoğlu'nu dünya yıldızı futbolculara benzettiğini de belirten Doktor Erkut Söğüt, onu Salah ya da Kevin De Bruyne gibi bir oyuncuya benzetiyorum. Her gün kendini geliştiren oyuncular. Bu zihniyete sahip oldukları için kendilerine değer katan, daha da iyiye giden oyuncular. Her sezon daha çok gelişiyorlar. Kerem de böyle. Her geçen gün daha iyiye gidiyor. Bu yüzden bir gün en iyi takımlarda oynayacağına eminim ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz sezon sarı kırmızılı formayla 51 maça çıkan genç futbolcu 13 gol ve 12 asistlik performans gösterdi. İngiltere'den Galatasaray'a dev gelir. Takımda Avrupa'dan birçok talibi olan futbolcu bulunuyor. Özellikle bonservisiyle birlikte hamleler yapmak isteyen Cimbom'un elini ise rahatlatacak satış belli oldu. Transferin gözdelerinden biri de Victor Nelsson. Özellikle Avrupa Ligi'nde sergilediği performansla önemli kulüpleri peşine taktı. Yıldız isim için çarpıcı bir transfer iddiası daha ortaya atıldı. Bir süredir ismi Sevilla ile anılan Danimarkalı stopere bu kez de İngiltere'den bir talip daha çıktı.